Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. efootball 2023 Mobile hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Messi alacağız arkadaşlar. Başlarda görmüşsünüz de zaten arkadaşlar. Messi alacağız. Bakın Messi'den challenge hep Messi'den gol atmaya çalışacağız arkadaşlar. Böyle challenge yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi süper beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. İnşallah daha iyi abone sahip oluruz arkadaşlar. Sizin desteklerinizle ve yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Süper beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi videoya geç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takımımız bu şekilde, hepiniz görmüşsünüz gibi. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Önce bir Messi'yi alalım. Messi'mizi alalım arkadaşlar. Şimdi gel sözleşmeye gelelim. Ve oyuncu takıma gelelim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar paramız da var. Messi'yi alacağız arkadaşlar. Ve güçleri bu kadar, biliyorsunuz ki tabii ki de böyle. Dengesi iyi. Şutu, hız, bunun hepsi güçleneceğiz arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Messi geliyor. 3, 2, 1 ve karşınızda Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ve Messi 86 oldu arkadaşlar. Hadi 5 yıldız. Hadi bakalım Messi'miz. Şimdi buradan çıkalım. Sonra ve Messi'yi takımıza alalım ve güçleneceğiz arkadaşlar Messi. Şimdi Salah'ı forvete alacağız arkadaşlar. Aynı oldu, güzel. Ve Messi gelsin buraya. 91 gücümüz oldu, güzel arkadaşlar. Şimdi nerede mi? Evet arkadaşlar, şimdi Haaland'ı ve yedekleri alalım arkadaşlar. Cavani yeni alındı. Şimdi arkadaşlar takımımız bu şekilde 8-8 oldu arkadaşlar. Overall'ı güzel. 91 gücümüz oldu. Şimdi Messi'ye bir gücü attıralım ve maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi takımımıza gelelim. Buna oyuncular diyoruz ve Messi diyoruz. Seviyesini arttırıyoruz. 31 tane varmış arkadaşlar. Attır attır attır. Son seviye attırdı, kaç gelmiş? 38, güzel. Şimdi Messi arkadaşlar şuttan şut alalım bakalım şutunu. Hızlı şut. İşte hızını. Bu değil. Ha, burası tamam. Bas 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 bas. Son seviye verdik. Böyle mi olsun arkadaşlar? Bir saniye. Böyle desteğin olmaz. Çok mu dedik? Yok. Güzel. Evet arkadaşlar, takımımız bu şekilde ve Messi'mize sol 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 diyorum. Sağ forveti aldık ve forvet dediğimizde Salah'ımız var ve solda da Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Ve şimdi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Ve dolaştık sahalara.
Rakibimiz kimmiş? Sağ, sol bu kim? Yabancı takım arkadaşlar. Ve ona karşı Messi oynayacak arkadaşlar. Şimdi sadece Messi gol atacağız arkadaşlar. Bu challenge yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Messi'ye topu geldi. Messi. Messi, Cristiano Messi. Hop. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Evet arkadaşlar, şimdi verdi bizim Messi'ye. Messi. Messi. Messi gidiyor. Messi. Hop çaldı. Sen kimin topunu çalıyorsun ha? Hop aldım. Ve Messi'ye. İşte bu. Kaç Messi? Şut. Messi. Uf, az farklı arkadaşlar. Az farklı. Messi ilk golünü atıyordu arkadaşlar. İlk maçında ilk golünü atıyordu. Evet arkadaşlar, topu aldık. Ve de Messi'ye. Şut Messi. Aa, yanlış yaptım arkadaşlar ama olsun olsun olsun. Sadece Messi alacaktık ama Messi verecektim arkadaşlar, kusura bakmayın. Al bakalım. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Hakem, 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 neresin hakem? Arkadaşlar gördünüz mü? Topu elimize aldılar. Şimdi ve Ankara Messi'ye şut şaka şaka şaka. Yanlış yaptım. Yanlış oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kötü başladık galiba. Aha Messi'ye. Hop Messi. Oo, çalan tabii da bir de. Cristiano Ronaldo at topu. Şaşırdı, şaşırdılar. Salah. Al Salah. Yok Cristiano Ronaldo hop aldım. Salah, Messi. Messi gidiyor. Messi. Tam şutu atlıyorum arkadaşlar, kafasını değdi ya. Ve korner bizim. Hadi bakalım. Evet şimdi arkadaşlar. Buradan Cristiano'dan bu kim bu? O. Messi'ye ver. Messi'ye ver. Messi. Gidiyor Messi. Messi. Hop. Messi. Şak. Lan sen Messi. Vurdur Messi'ye. Arkadaşlar Messi attı Messi. Gördünüz golü. Messi. Ankara Messi. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi golümüzü izleyelim arkadaşlar hemen. Gördüğünüz arkadaşlar. Tam kafası. Baba. Of. Gol Messi. Arkadaşlar çağımızda yaptık arkadaşlar. İlk golünü attık. Arkadaşlar şimdi Messi'ye geldi. Messi. Hop Messi. Messi. Ankara Messi. Hop. Çalma at Messi. Hop. Yanlış geldi. Şimdi. Şut.
Uy. Ankara Messi arkadaş iyi şut çekecekti ha arkadaşlar. Şimdi Salah. Evet top şimdi bizde. Salah ve Snyder, Messi. Bir Messi, Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Yanlış Ankara Messi, yanlış yanlış. Aldım topu, alamadım. Sen ve topu bana. Oha. Şıp, aldım topu. Ve şimdi ve Ankara Messi'ye. Bir Messi, bir Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi'ye ver. Şut. Oha oha, nasıl kalacak bu, nasıl kalacak arkadaşlar. Hop aldım. Ah, bizden çıktı ve ilk yarımız bitti arkadaşlar. 2-0 olduk. Güzel, 2-0 bizimdir. Ve ikinci yarı devam. Üstü üstü Ankara Messi üstü. Ver. Ankara Messi'ye ver. Ankara Messi. Ankara Messi. Az farklı arkadaşlar, az farklı. Az farklı üstün gitti. Evet, top bizde arkadaşlar. Ankara Messi'ye ver. Ankara Messi uzaklaş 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 uzaklaş. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Şut. Oh. Oh my god man. Arkadaşlar az bir şey farklı arkadaşlar. Arkadaşlar top bizde arkadaşlar. Messi. Şaşırdık orada, şaşırdık arkadaşlar. Kevin De Bruyne at topu. Ve Messi'ye. Messi. Şut. Uf, arkadaşlar roket diyor resmen, roket. Ve Messi işte bu böyle. Ve ikinci gol attı arkadaşlar Messi, güzel. Yine Salah gibi arkadaşlar. 3 tane gol atacak galiba Messi'ye. Hat-trick yapacağız. Şimdi golümüzü izleyelim arkadaşlar. Ve Salah'tan pas verdik. Gelişine şut. Tam 90'a. Az fark 90'a arkadaşlar. Ama gol mü gol. İşte bu Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Hadi bakalım. Hop top bizde arkadaşlar. Şimdi top bizde. Ankara Messi. Hop Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Hop yanlış yanlış. Dur sen. Kevin De Bruyne. Top bizde mi? Evet bizde. Ankara Messi ver. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Bak topu yanımızdan aldık yine. Topu alalım. Alamadık. Topu aldım. Alamadım. Topu aldım. Aldım. Ver Ankara Messi'ye. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Tam kaleci eline. Evet top bizde şimdi. Cristiano Ronaldo. Salah. Messi. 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 Ankara Messi. Az farkla kendini kaçırdı arkadaşlar. Top bizde şimdi. Ve Sneijder. Salah. Ve Ankara Messi. Ankara Messi. Yavaş. Ankara Messi. Ankara Messi. Çok basmak. Şu top şimdi Ankara Messi'de. Ankara Messi. Ankara Messi. Uf, tam 90 gidiyor. Tam 90'a. Ama az farkla yine kaçtı, az farkla. Evet top aldık. Şimdi bizde top Ankara Messi'ye. Ankara Messi.
Opo arkadaşlar gördünüz mü arkadaşlar nasıl aldı kaleci? Top alacağım. Aldım. Ve Cristiano Ronaldo'ya. Ve Salah da Schneider Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Dur. Sakin. Ankara Messi. Aa, çok bastım yine. Basırık kaldı geldim. Basırık kaldı. Evet arkadaşlar şimdi maç son dakikaya geliyor. Hadi arkadaşlar son dakika atmadan Messi atarım. Hat-trick kimse atar Messi'ye. Cristiano Ronaldo, Salah. Messi versenize Messi'ye. Messi sen de. Gel Messi, gel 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 gel. Şimdi sakin. Şut. Neden böyle, neden böyle, neden? Şimdi topu aldım. Topu alamıyorum. Kaç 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 topu hop aldım. Hadi son atak. Arkadaşlar son atak. Oha. Yüzde işte bizde. 96-2. Messi. Messi. Messi ver. Messi'ye. Hat-trick geliyor mu? Hat-trick son dakikada hat-trick arkadaşlar. Elle şükür arkadaşlar. Elle şükür. Hele şükür hat-trick'ini attık arkadaşlar. Ve 3 tane golünü attık. Bu nedir ya? Bu nedir? Evet golümüzü izlemişsin arkadaşlar. Ve burada vurduk, yine kaleci tuttu arkadaşlar. Ve Cristiano Ronaldo, Salah ve Messi'ye, Angela Messi attı arkadaşlar. Ve 3 tane golümüzü attık. İşte bu. Ve maç burada bitiyor arkadaşlar. Ankara Messi ve 90 artı burada bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve Ankara Messi de bana aldı arkadaşlar, gidiyor evine. Şimdi şutumuzu görüyorum arkadaşlar, bakın. 23 tane şutumuz var. Yine 60 oynamışız arkadaşlar. Yine oynamışız. Evet şimdi takım bölümümüze geçelim. Evet arkadaşlar şimdi takımımızı gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve sağda Messi var. Forvet'te Salah'ımız var. Solunda Cristiano Ronaldo'muz var arkadaşlar. Ve maçımızı güzel maçımızı yaptık arkadaşlarım. Ve hat-trick'imizi de yaptık. Ve evet Salah'ımızı şeyimizi aldık arkadaşlar. Messi'mizi de aldık arkadaşlar. Ve hat-trick'ini yaptık. Challenge'ımızı da yaptık arkadaşlar. Challenge'ımızı da yaptık. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz daha fazla süper beğeni istiyorsanız süper beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ki arkadaşlar. Bildirimi açmayı unutmayın. Ve ilk videomuz size gelsin arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olun. İnşallah destekli çıkarsınız arkadaşlar. İnşallah daha iyi aboneye uğraşırız arkadaşlar. Süper beğeni bekliyorum. Kanalımıza abone olun ve yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Beni Instagram'dan ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça bye bye. Hüseyin men7.